Telefon dünyasının Bülent Ersoy'u diyebiliriz Infinix için. Seveni de bir hayli var, nefret eden de bir hayli var. Cümleten selamünaleyküm. Umarım iyisinizdir. Keyifleriniz de inşallah yerindedir. Biliyorsunuz hayatımıza yakın zamanda giren bir yakışıklı Infinix G T otuz Pro e, oyun ağırlıklı olarak üretildiğini düşünüyoruz. Çünkü bakın şöyle e, görüyorsunuz buralarda tetik tuşlarda koymuşlar. Şimdi oyun ağırlıklı bir telefon olduğu için bu yakışıklının en çok merak edilen de haliyle oyun performansı olacak. Şimdi biz burada bu videoda bu yakışıklının oyun performansına bakacağız. Özellikle de bu yakışıklı tam şarjda bize kaç saat aralıksız oyun oynatacak ona bakacağız. E, oyun oynarken de performansı nasıl, F P S'i nasıl, düşme çıkma oluyor mu olmuyor mu, ısınıyor mu ısınmıyor mu, bütün bunlara bakacağız. Yani bir oyun testi yapacağız. E, bunun yanında da oyun telefonu alıyorsanız ya da oyun için bir telefon alıyorsanız bataryanın da ne kadar sürede dolduğu da bizim için çok önemli. Oyun oynadık, şarjımız bitti, taktık şarja. E, bu yakışıklı ne kadar sürede doluyor? Bugün ona da bakacağız. Yani bugün bu videoda iki şeye bakacağız. Bir, oyun performansına bakacağız. Tam şarjda bize ne kadar oyun oynatıyor. İki, şarjımız bittikten sonra ne kadar sürede doluyor. Tabii ki sonrasında başka videolarda kameralarından da bahsedeceğiz. Hatta genel özelliklerinden de bahsettiğimiz bir video hazırlayacağız. Şimdi isterseniz başlayalım. Öncelikle şarjımız şu an yüz. Bir P U B G oynayalım. Bakalım yüzden sıfıra ne kadar sürede düşecek oyun oynarken. Şarjımız yüz şu anda. Ee, önce telefonun ben size özellikler kısmını bir göstereyim isterseniz. Şuradan ayarlara bir girelim. Telefonum diyelim. Şöyle bakabilirsiniz. on iki gigabayt RAM artı altı gigabayt RAM var yine. E, Dimensity sekiz bin üç yüz elli işlemcimiz. Pilimiz beş bin beş yüz ve bataryası, e, kırk beş watt destekliyor. E, otuz watt da kablosuz şarj destekliyor. Bu kablosuz şarj özelliği de biliyorsunuz bir önceki nesilde yoktu. Yeni geldi. E, yine bir önceki nesilde batarya beş bindi. E, bu arkadaşta da beş bin beş yüz oldu bataryamız. Şuradan oyunu bir açalım. Bu arada ısısına da bir bakalım. Şuraya bakalım. Bir de ekrandan bakalım. Isımız yirmi altı derece. Ben bir oyuna giriş yapayım. Oyuna girdik. Şuradan ayarlara bir bakalım. Özellikle merak edilen kısım grafik ayarları biliyorsunuz.
Süper akıcıda yüz yirmi F P S veriyor. Akıcıda yine ultra aşırı veriyor. Dengeliye bakalım. Dengelde aşırıya düştü. H D'ye bakalım. Yine aşırıya düştü. H D R'a bakalım. Yine aşırı. Ultra H D R'da da aşırı yükseğe düştü. Bakalım pek yakında diyor. Biz bunu, e, akıcıda oynayalım ve yüz yirmi oynayalım. Herhangi bir kontrol ayarı vesaire yapmadım. Zaten amacımız deneme yapmak, test yapmak. Buradan başlatalım oyunumuzu. Dediğim gibi bu yakışıklının kamerayla alakalı da ayrı bir video çekeceğim. E, sonra genel kullanımıyla alakalı da ayrı bir video çekeceğim.
You can move freely on Spawn Island while you wait to board the plane.
Çok merak edilen bir model çünkü. Şarjımız bu arada doksan sekize inmiş. Bakalım bizi ne kadar oyun oynatacak tam şarjla. Biz galiba güncel haritayı açmadık. Neyse bunu oynayalım da hello söyleyeceğiz az sonra. Birazdan güncel haritayla tekrardan girelim. Ben Pochinki'ye bir iniş yapalım. Adetten olduğu üzere süremizi de şuradan başlatalım. Bakalım ne kadar süre oyun oynayacağız tam şarjla. Bu arada burada oyun performansını da gösteriyor yine bize. E, performans modunu seçtim ben. Burada güç tasarrufu var, dengeli var ve performansı var. Ve şuradan da F P S'i gösteriyor. Şu an yüz on sekiz, yüz on dokuz olarak. Buradan da kontrol edeceğiz yine. Bu arada performans falan derken çatıya indik. Ne diyor? Uygulama hatası diyor. Android sistem WebView güncellemesi ile çöktü. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. Evet, muhtemelen telefon yeni olduğu için, daha sıfır olduğu için şu an Wi-Fi'ye bağlayınca da güncelleme yapıyor. Galiba o yüzden.
Herhalde baştan gireceğiz oyuna. Oyuna kaldığı yerden geri girdi. Muhtemelen dediğim gibi telefon yeni olunca, Wi-Fi'ye de bağlayınca herhalde uygulamaları güncelliyor şu anda. O yüzden böyle bir şey yaşandı. Kaldığı yerden devam ediyor yine oyun. Tam bir saat oldu. İkinci oyunu da bitirdim. Her oyun yarım saat sürüyor aşağı yukarı. Tabii şimdi ben buraya misafir olarak girdiğim için en kolaylarla eşleşiyorum. <laughs> O yüzden de hep birinci oluyorum. Ne kadar acemi de olsam. Ee, şarjımıza bakalım. Şarjımız yetmişe indi bir saatte. Isıya da bakalım. Isımız kırk bire çıkmış. Bir de şu arka tarafına bakalım. Burası da otuz dokuz geldi. Zaten en sıcak yer galiba orası. Şuraya bir bakayım. otuz yedi burası da. Isımız şu anda kırk bire kadar çıktı. Oynamaya devam edeceğim. Bu arada F P S'e de ben arada bir bakıyorum da F P S'i böyle genelde yüz dokuz yüz on civarlarında devam ediyordu. Ee, bir de olmadı şöyle yapalım. Buradan artık bu akıcı yüz yirmi F P S'ten çıkalım. Biraz daha grafikleri biraz üst seviyelerde açalım. Bir de öyle bakalım ne olacak. Şuradan girelim. Ayarlar diyelim. Sen bir git. Grafikler diyelim. Şunu bir H D R yapsak. H D R'da oynayalım bir de. Bakalım şimdi nasıl olacak. Şarjımıza bakmış mıydık? yetmişti şarjımız. iki saat on beş dakikada şarjımız yüzde elliye indi. Tam yarı yarıya düştü. Bu arada ben bunu H D R'a almıştım altmış F P S'e. Vallahi şu anda hiç ne bir ısınma var ne bir şey var. Gayet güzel. Hiç ısınmıyor yani. En son ölçtüğümüzü hatırlarsanız kırk derecenin üzerindeydi. Şu an otuz dörtlerde. Bu arada bu arkadaşın arka ışıkları ateş edince falan yanıyormuş. Ben onu dikkat etmemiştim. Farkına da varmamıştım. Tabi bu da şarjı etkilemiştir muhtemelen. Sonradan fark ettim ben bunu. Şu an için güzel. Yani F P S'i de standart altmışta duruyor. Ne düşüyor ne çıkıyor. Gayet iyi. Herhangi bir ısınma yok. Ancak yüz yirmi F P S'te oynarken akıcı ayarda biliyorsunuz kırk dereceyi geçmişti ısısı. Bu arada oyun alanında kapanıyor. Yakalandık burada.
Telefon güzel. Yani yüz yirmi F P S'te ısınıyor. kırk derecenin üstüne çıkmıştı. Sadece orada oynasak daha ne kadar ısınır, nereye gelirdi ısı bilmiyorum. Ama H D R altmış F P S'te gayet güzel oynatıyor. Herhangi bir ısınma vesaire de yok. Sadece şöyle bir sıkıntı daha var tabii. Ee, belki benim ellerim biraz, parmaklarım falan büyük. Ee, şurada hoparlör var. Bunu da kapatıyorum oynarken. Ee, diğer hoparlör var burada. Ee, o da kapanıyor oynarken. Kulaklıkla falan oynuyorsanız sorun yok tabii ama bu şekilde oynadığınız zaman biraz sıkıntı yaratıyor açıkçası. Ses bayağı kısık geliyor. Dikkat etmek gerekiyor ona da. Şarjımız yüzde ikiye düştü. E, üç saat elli üç dakika diyor. Bu iki de bizi hani beş altı dakika daha oynatsa tam dört saatte doldu. dört saat oyun oynattı. Bu arada az önce herhalde bahsettim. Şu arkada ışıklar yanıyormuş ateş ettikçe vesaire bazı aksiyonlarda. Ben onları fark etmemiştim. Çok geç fark ettim. Onlar da şarjı etkilemiştir muhtemelen. Ee, F P S nasıl? F P S şu an tabi oyundan çıktık ama yüz yirmi F P S'te oynadığınızda, akıcı olarak oynadığınızda, e, yüz onlara, yüz sekizlere düştüğü oluyor. Zaten yüz yirmi F P S'teyken de, e, çok böyle ısındığı oldu. kırk kırk bir derece. Şu an çok fazla ısısı yok. Bir bakalım yine de. otuz sekiz buçuk şu anda. Bir de şu arkaya bakalım. Burası otuz beş geldi. Şuraya bakalım. otuz altı nokta iki. dört saat oyun oynattı bize. Ee, az önce bahsettiğim gibi bu arkadaki ışıklarda oyun oynarken, ateş vesaire derken yanıyormuş kendiliğinden. Onları ben çok geç fark ettim. Muhtemelen şarjı etkilemiştir bu. Bir de bu telefon sıfır telefon. Henüz belki güncelleme alacak bugün yarın. Uygulamalar yüklenecek. E, kullandıkça belki şarjı bir tık daha iyi de gidebilir. E, şimdi gördük oyundaki performansını. Maksimum kırk bir buçuk derece sıcaklığa çıktı. O da yüz yirmi F P S akıcı ayarlarda oynarken çıktı. H D R'da altmış F P S'te oynadığımda ilginç bir şekilde çok iyiydi. Hiç ısınma yapmadı. Batarya performansı yine gördük. Ee, şimdi bu batarya tekrardan biz oyun oynamak istiyoruz ama bitti. Ne kadar zamanda doluyor? Gelin bir de ona bakalım isterseniz. Hadi buyurun.
Telefonumuz bir saatte doldu. E, dört saatte bize oyun oynatmıştı toplamda. E, şöyle bir durum var. Tabii kırk beş watt destekliyor ve beş bin beş yüz bir bataryaya sahip. Rakipleri doksan wattlar, yüz yirmi wattlar havada uçarken e, bu arkadaş da bir yüz yirmi watt olsaydı, böyle bir on sekiz yirmi dakikada dolsaydı daha iyi olurdu bir oyun telefonu için. Genel bir değerlendirme yapacak olursak oyun konusunda iyi duruyor. Biraz daha kullanmak lazım tabii. Biraz daha zaman geçmesi lazım bunun için. Ama en azından ben oynadığım süreç içerisinde yüz yirmi F P S'te, e, ısındı. kırk dereceyi geçti. Ama altmış F P S'e düşürdüğünüzde H D R'da ısınmadı. otuz üç otuz dört oralarda gezindi ısı. Rahatsız edecek bir durum olmadı. Ama bu telefonla alakalı başta da söyledim. Hem bir kamera videosu ayrıca çekeceğim. Hem de genel bir değerlendirme, genel bir inceleme videosu çekeceğim. O ara biraz zamanla geçmiş olur. Biraz daha ben de telefonu tanımış olurum. Daha iyi sonuçlar da elde edebiliriz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalıyorsunuz.